Yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii ki havayı konuşmaya devam edeceğiz. Hala atmosfer oldukça hareketli, şiddetli sağanaklar var, kuvvetli rüzgar var, uyarılarımız var. Hafta sonu da devam edecek gibi görünüyor. Önümüzdeki haftada çok büyük hareketler var. Uzun zamandır beklediğiniz o soğuk hava dalgası, dondurucu soğuklar giriş yapacak gibi görünüyor. Neler getirecek, kar getirir mi, getirmez mi? Tüm bu detaylara hep birlikte bakacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün Marmara, Ege, Karadeniz bölgesi, Doğu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Akdeniz'de yağış var. Özellikle Akdeniz, Güneydoğu gök gürültülü sağanaklar halinde görülecek ve Doğu Akdeniz'de şiddetli yağış var. Adana, Osmaniye, Hatay, Kahramanmaraş çevresi şiddetli gök gürültülü sağanakların ve kuvvetli rüzgarın etkisinde fırtına da devam ediyor. Doğu Akdeniz'de ve Doğu Anadolu'da lodos var. Saatte 75 kilometreye varan hızlarla oldukça kuvvetli esiyor lodos. Hem Doğu Akdeniz'de hem Doğu Anadolu'da hayata ulaşımı olumsuz etkileyecektir. Doğu Akdeniz'de deniz ve hava ulaşımını da olumsuz yönde etkileyecektir. O yüzden tedbirli olmak lazım. Soba zehirlenmesi riskini de elbette ki artıracaktır ama Doğu Akdeniz'de özellikle şiddetli sağanaklarla birlikte kuvvetli rüzgar hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyecektir. Hava sıcaklığı henüz değişmiyor. Hala küçük küçük de olsa yükseliş trendine girmek üzereyiz. Şu anda daha değişim başlamadı. Yarın küçük artışlar başlayacak. Bu gece sıcaklık İç ve Doğu Anadolu'da donma noktasının altında. O yüzden buzlanma don tehdidi yüksek. Gece tedbirli olmaya devam buzlanma don tehdidi sebebiyle. Şimdi yarına baktığımızda yarın Marmara, Ege, Karadeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu'nun batısında havanın yağışlı geçeceğini görüyoruz. Tabii ki Doğu Anadolu'da yine karla karışık yağmur ve kar şeklinde. Bunun dışında kıyı Ege yarın şiddetli yağış alacak. Bakın çok önemli. İzmir, Aydın, Manisa çevresinde yarın şiddetli gök gürültülü sağanaklarla birlikte fırtına var. Lodos saatte 75 kilometreye varan hızlarla oldukça kuvvetli esecek. Sel, su baskını, dolu, yıldırım gibi riskler var. Küçük çaplı dolu. Bunun dışında fırtına Marmara'da, Batı Karadeniz'de, hatta Karadeniz'in tamamında ve Doğu Anadolu'da güney yönlerden yine kuvvetli esiyor olacak ama şiddetli sağanaklar kısa süreli, lokal ve çok şiddetli sağanaklar halinde görüleceğinden olumsuz sonuçlar doğurabilir. Birikmiş sulardan uzak durun, sel suyuna girmeyin. Hem araçlarınızla hem de yaya olarak risk oluşturabilir. Şimdi yarının tablosu da böyle. Az önce söyledim, yarın sıcaklık küçük küçük artmaya başlıyor. Pazar günü Marmara, Karadeniz bölgesinde yağış devam edecek. Hava sıcaklığı bugüne göre 3-4 derece yükselmiş olacak. Onun dışındaki bölgeler parçalı bulutlu ve pazartesi günü ani bir sıcaklık artışı bizi bekliyor. Bugünden 7-8 derece, hatta bazı illerde 9-10 derece kadar daha sıcak olacak. Örnekse İstanbul'da termometreler bugün 10 dereceyi gösteriyor.
Pazartesi günü 18 dereceye kadar yükselecek. Ani bir çıkış söz konusu ve elbette ki beraberinde gök gürültülü sağanakları getirecek şiddetli sağanaklar ve salı günü 18'e çıkmış sıcaklıklar birdenbire 8-9 dereceye gerileyecek. 10 dereceye varan sert düşüşler bekliyor bizi. Soğuk hava dalgası diyebiliriz. Dondurucu soğukları getirecek beraberinde. Salı, çarşamba günü de tüm yurtta yağış var ve elbette ki hava sıcaklığındaki düşüşle birlikte İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu, karla karışık yağmur ve kar altında kalma ihtimaliyle karşı karşıya kalacak gibi görünüyor. Sıcaklıkta sert dalgalanmalar, ani iniş ve çıkışlar bizim için bir risk. Neden? Çünkü bağışıklığımızı düşürüyor. Soğuk algınlığı riskini artırıyor. O değişime çok fazla maruz kalmamak önemli. Çünkü havadaki sıcaklık değişimi, atmosferdeki sıcaklık değişimi çok hızlı olabiliyor ama insan vücudu bu hızlı değişimlere o kadar da kolay adapte olamıyor maalesef. O yüzden bağışıklığımızı düşürebilir bu durum. Atmosferde hareket devam ediyor. Biz takip etmeye devam ediyoruz. Lütfen siz de takip etmeye devam edin. Elbette ki abone olarak, elbette ki bildirimlerinizi açarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.